Ben geldim.
Hoş geldiniz Haluk Bey. İyi akşamlar.
Meltem gelmedi mi?
İyi akşamlar.
Meltem gelmedi mi diye soruyorum. Duymuyor musun?
Ben de size iyi akşamlar diyorum Haluk Bey.
İyi, iyi akşamlar. Gelmedi mi?
Hastaneye uğrayacaktı. Check-up sonuçlarını alıp öyle gelecekti.
Çıksın artık şu sonuçlar ya. Yani iki gün daha beklersem kalpten gideceğim. Bir daha check-up make-up yok.
Ben geldim.
Check-up sonuçları ne oldu?
Haluk ben geldim. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ya Allah aşkına hangisi daha önemli? Check-up mı, hoş geldin mi?
Ben geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Check-up.
Bundan sonra her karşılaştığımızda iyi günler, iyi akşamlar, günaydın ya da o anın gerektirdiği neyse söylemezsen seninle konuşmayacağım Haluk.
İyi tamam, iyi akşamlar. Hadi sonuçları söyle.
Aman yok bir şey, gayet iyiyiz. İkimiz de iyiyiz. Allah Allah.
Oh Allah'ım nihayet. Oh, oh.
Ay Haluk bıraksana şunu, açım. Hadi gel.
Şuna bir bakayım.
Ya sen ona bakacaksın da ne anlayacaksın? Doktor musun sen? Orada yazanlardan ne anlayacaksın? Ben gösterdim işte doktora. İkimiz de gayet sağlıklıymışız, turp gibiymişiz.
Aslında doktorlar aynen sizin dediğiniz gibi yazmalı şu raporları. Yani turp gibi sağlamdır diye yaz. Ya da ne bileyim senin işin bitmiştir diye yaz. Çak imzayı altına gitsin. Ne öyle yabancı yabancı laflar. Ben hiçbir şey anlamıyorum vallahi.
Ay Haluk hadi açım.
Tamam tamam oturun hadi.
Siz dileklerinizi yazdınız mı Meltem?
Birazdan yazacağız Gönül Hanım.
Biz Berke'yle araba resmi çizdik.
Benim de yengem bebek istediydi. Bebek diye yazdıydı. O sene bebeği oldu.
Aa, çok var öyle olaylar.
Sen tabii yaz ama asıl çalışacaksın. Öyle avantadan yok.
E biz de aksini iddia etmiyoruz ki zaten. Ya biz önce dileğimizi yazalım. Sonra tabii ki onu elde etmek için var gücümüzle elimizden geldiğince çalışacağız.
Ben de bir Hıdrellez gecesi evleneyim diye yazdıydım. O sene evlendim. Ama keşke şöyle bir koca istiyorum, böyle bir koca istiyorum diye yazsaydım. Evlene evlene Hüseyin'le evlendim işte.
<laughs> Gönül sen ne diledin?
Aa, söylenmez.
Niye? Devlet sırrı mı?
Aa, karışma canım, söylemek istemiyorsa söylemez.
Meltem Hanım, biz artık mutfağa geçip dileklerimizi yazalım mı?
Hadi. Geçelim. Duygu, kağıt kalem getirirsin değil mi?
İyi akşamlar teyze.
İyi akşamlar. Heh, Hatice de geldi. Kadro tamamlandı.
Hadi hadi, hadi mutfağa.
İyi akşamlar.
Gel. Merhaba.
Ben dileğimi yazdım. Hazır.
Hadi bakalım hayırlısı. Şey Meltem Hanım, benim için de yazar mısınız?
Yazarım tabii. Ne yazayım?
Hüseyin öküzlüğü bıraksın, güzel bir iş bulsun.
Ee, sadece güzel bir iş bulsun yazsak olmuyor mu?
Öküzlüğü de bıraksın Meltem Hanım. Adam gibi adam olsun.
Meltemciğim ne istiyorsa yaz.
Ya Haluk, acaba biz de bir dilek dilesek mi?
Oğlum sen de tam zerosun ha. Bırak kadınlar kendi aralarında eğleniyor işte.
Ne var abi? Erkeklerin dilek dilemeye hakkı yok mu yani?
Ne dileyeceksin?
Şu anda tek dileğim Gönül'le baş başa bir gece geçirmek. Biz Gönül'le beraberiz ama golsüz beraberlik.
Al bakalım Emine.
Meltem Hanım benimkini de yazar mısınız?
Ay siz okuma yazma biliyorsunuz. Kendiniz yazsanıza.
Benim yazım çok kötü Gönül Hanım. Kimse okuyamıyor.
Doğru söylüyor. Hızır Aleyhisselam bunun yazısını okuyamaz. Şöyle okunaklı bir yazı olsun da dileği gerçekleşsin bari.
Tamam tamam ben hallederim. Ne yazacağım?
Ben Şükrü'nün iyileşmesini istiyorum.
Aa, Şükrü'nün nesi var ki?
Basuru var teyze. Adamcağız doğru düzgün oturamıyor.
Ay Hatice yani hemoroid için dilek tutmaya ne gerek var? Doktora gitsin iyileşsin.
Gönül Hanım söyledim ama gitmiyor ki, utanıyorum diyor.
E maşallah yani Hatice. Adam utanıyor. Sen geldin herkese reklam ettin burada.
Teyze ne yapabilirim? Başka çarem yoktu.
Tamam Hatice. Söyle tam olarak ne yazacağım?
Allah'ım kocam yakalandığı bu amansız hastalıktan kurtulsun. En yakın zamanda şifa bulsun. İnşallah.
Ben aynen böyle yazıyorum.
Çok teşekkürler Meltem Hanım.
Gönül abla sen ne yazdın?
Duygucuğum ben bir an önce kocamla oğlumun arasını düzelmesini istiyorum yazdım. Tuna'yı bir türlü kabullenemedi Orçun çünkü.
Ya Haluk, ben Gönül ne yazdı vallahi çok merak ediyorum ha.
Bilsen ne olacak?
Yani belki yardım ederim. Yani benim yapabileceğim bir şey vardır. Yani dileğinin gerçekleşmesi için elimden gelen bir şey varsa onu yapayım diye şey yaptım.
Senin yapabileceğin bir şey olsaydı sana söylerdi. Dilek ağacından medet umduğuna göre konu seni aşar Zero. Kapı!
Geldim Haluk Bey.
İyi akşamlar kızım.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Yaptım Emine.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hazır mısınız Meltem Hanım? Hadi çıkalım gari.
Hazırız hazırız.
E hadi. Daha dileklerimiz gül ağacının dibini gömeceğiz. Ondan sonra yenge hani bizim Gültengiller var ya. Ee? Onlar mahallesinde ateş yakıyorlarmış. Ateşin üstüne atlayacağız gari. Geliyorsunuz değil mi Meltem Hanım siz de gari?
Ay süper. Anne ne olur gidelim lütfen.
E atlarız bir kere canım ateşin üstünden, adet yerini bulsun Meltem.
Aa, aman Gönül, siz atlamayın ya, ne olur ne olmaz. Ya yanarsınız manarsınız maazallah.
Aa sen de.
Ya oğlum sana ne? Bırak ne istiyorlarsa yapsınlar.
Biz de kafamızı dinleriz. Gidin hadi gidin.
Hadi hadi geç kalıyoruz. Hadi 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 hadi.
Gönül dikkat et.
Ay, merak etme Tuna.
Ha, sağ ol canım. Anahtarı aldım ben.
Tamam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.